Evet sevgili bahis severler. Ya, neyse. Evet sevgili bahis severler, 8 Mart Pazartesi gününün bülteniyle yeniden sizlerle birlikteyiz. Türkiye'nin en iddialı iddaa kanalı İddaabilir TV'desiniz. İnşallah bugün de gayet güzel geçer. Cumartesi pazarımız da güzel geçmiştir inşallah diyelim. Türkiye Ligi'nden 4 tane maç var. 4 maçla ilgili yine fikirlerimi söyleyeceğim ve cumartesi pazar videolarında belirttiğim gibi Türkiye'deki maçların birçoğunun artık bu hafta özellikle 2-3 gol aralığında kalacağını düşündüğüm için ona göre tercihlerim olacak ve yine idealde kullanabileceğimiz 3-4 tane de tercih var. Yüksek oranlılardan işte ikişer ikişer alabilirsiniz. Bir tane de üçlü ideal yapabilirsiniz. Özellikle son 3 maç olabilir. Hemen hızlıca maçlarımıza geçelim. Antalyaspor Kasımpaşa mücadelesi. Şimdi Antalyaspor Fenerbahçe karşısında son dakikada Podolski atsa, işte Doğukan Sinik atsa, Gökdeniz atsa, gerçi kaçırdıkları goller de var Fenerbahçe'nin de, neyse moralliler yani bir şekilde yenilmemeyi başardılar. Seri devam ediyor. Kasımpaşa'da Trabzon karşısında 2-1 kaybetmişti. Ondan önce de Göztepe'ye kaybetmişti ve burada Antalya deplasmanında hava ve saha şartları da gayet müsait. Kasımpaşa bakalım <clears throat> Antalyaspor defansını aşabilecek mi? Bofin maçın sonunda bittikten sonra kırmızı kart görmüştü biliyorsunuz, kalede olmayacak. O büyük eksik çünkü Antalya kalecisi Bofin rakip ataktayken bile o kadar iyi çalışıyor ki hangi ayağını kullandığını bağırıyor arkadaşlarına, defanstaki arkadaşlarına. Mesela Valencia topla içeri giriyor, sağ sağ diye bağırıyor, hep sağ ayağını kullanıyor diye. Solak biri ise solunu kullanıyor, dikkat edin filan diye. Öyle önemli bir kaleci, takım kaptanı aynı zamanda ve oynamayacak. Onun dışında eksiği yok. Kasımpaşa'ya baktığımız zaman onlarda da çok önemli bir şey yok gibi. Antalyaspor'un klasik şeyinden dolayı ve kendi evinde olmasından dolayı Kasımpaşa'ya karşı, çünkü ileride de etkili oyuncuları da var biliyorsunuz. Fenerbahçe karşısında yakaladıkları pozisyonları yakalarlarsa yine burada gol bulabilirler. Sanki Kasımpaşa'da burada Antalya'ya gol atma potansiyeli var ama ben karşılıklı gol vara gitmeyeceğim. Çünkü Kasımpaşa bastırırken de yine Antalya'nın bir gol daha bulma şansı var. 0-0'da kalacağını düşünmüyorum ben bu maçın. Yine tipik bir 2-3 gol mücadelesi olduğunu düşünüyorum. 1.67 orandan değerlendirilebilir. Bu 2-3 gollerin zaten oranı yüksek olduğu için iki maçı bir araya getirseniz de güzel bir kupon elde ediyorsunuz biliyorsunuz. Pazartesi günü bu şekilde denemeler yapabilirsiniz. Zaten pazartesi hafta başı sürprizler her zaman müsait. Çok sürprizler çıkıyor. Bunu her zaman söylüyoruz. O yüzden temkinli olmakta fayda var pazartesi günü. Yine kuponlarımızı da İddaabilir uygulamamızda Google Play ve Apple Store'dan indirebilirsiniz. Orada da kuponlarımızla yardımcı olmaya çalışıyoruz biliyorsunuz. Tanıtım videosunu önce bir izleyin ama yönetmen her videoda koyuyordur şuraya önerilenlere yukarıya. Orada tanıtım videosunu izleyip aklınıza takılan soruların cevabını bulup ona göre kafanıza yatarsa gelebilirsiniz diyelim. Trabzonspor Alanyaspor mücadelesi ikinci maçımız yine saat 16 seansında oynanacak bu mücadelede. Alanya'da yine Göztepe karşısında daha üstün oynayan taraftı.
daha çok pozisyona girdi ama 1-1 berabere kaldı. İki golü de onlar attılar. Biri kendi kalesine. Gerçi o vurmasa bile arkasındaki Göztepe'li vuracaktı büyük ihtimalle yine. Biz de karşılıklı gol varımızı almıştık bu mücadeleden. Uygulamada Derman da 3.5 alt olarak değerlendirmişti. Bir maçtan böyle suyunu çıkartıyoruz yani. VAR'dan ayrı bir oran alıyoruz. 3.5 alttan ayrı bir oran alıyoruz. Bazen böyle güzel günler geçiriyoruz. Trabzonspor da tabii Kasımpaşa'yı yendi. Oldukça moralli onlar da. Alanyaspor tam kadro görünüyor. Alanyaspor böyle ileride etkili, defansta hatalar da yapıyor. Skoru tutamıyor. Yani Trabzon karşısında evet zorlayabilir. Ama Trabzon öne geçerse Alanya'da gol bulabilir. Yine tipik bir 2-0-2-1 ayarında ya da 1-1 ayarında bir mücadele bekliyorum. Ben 4 golün çıkacağını sanmıyorum. Yine burada da bir 2-3 gol denemem olacak benim 1.70 orandan. Kafanıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Taraf bahsine girmeye gerek yok. Dediğim gibi riskli bir maç. 1-1'de de kalabilir ya da bir taraf yense de zar zor 2-1 yenebilir diye düşündüğüm için 2-3 gol ideal olacaktır. Benim düşüncem bu şekilde. Akşam da 19 seansında Göztepe Erzurum mücadelesi oynanacak. Bu maçta işte yine iki tane tercih vereceğim. Çünkü Göztepe'nin ileri ucunda etkili oyuncuları var. Hani zaman zaman özellikle kendi evinde etkili olabiliyorlar. Erzurumspor da skoru tutamamıştı. Öne geçtiği mücadelede en son Karagümrük karşısında son 2 gol birden yedi. Sonradan 2-2'yi yakaladı. Onların da hem defansları problemli hem ileri uçta etkili olabiliyorlar. Erzurum beğeniyorum ben. Burada Göztepe'ye zorluk çıkarabilirler. İki takım da eksiği sakatı yok. Yine birer tane gol atılır gibi geliyor bana. 1.67 orandan karşılıklı gol var. Değerlendirilebileceği gibi yine karşılaşmanın 1-1'de kalabilir ya da bir taraf öne geçse de sanki 2-1'de kalabilir diye düşündüğüm için bunu da tipik bir 2-3 gol mücadelesi olarak değerlendirilebilirsiniz. Ama bunun karşılıklı gol varı da sanki 1.67'den denenebilir gibi geliyor bana kafanıza yatarsa. Şimdi gelelim Konyaspor Fenerbahçe karşısına. Yine son maçta Antalya'ya karşı puanlar kaybedildi. Mesut sakat, bir ay sahalardan uzak kalacağı söyleniyor ama henüz formda olmadığı için bana göre Fenerbahçe için iyi bir gelişme. Bana göre Mesut'un olmayacak olması en azından Pelkas'ı orada değerlendirebilir. Caner Erkin zaten kadro dışıydı. Bu maçta oynar mı bilemiyorum, affedilir mi ama çok fazla sakatı cezalısı görünmüyor. Konyaspor'a baktığımızda defansta Guilherme'nin cezalı olduğunu söyleyelim. Konyaspor'da yine evinde etkili olabilen, özellikle büyük takımlara karşı farklı motive olabilen bir takım. Başakşehir'den beraberlikle dönmüşlerdi. Onlar da İlhan Palut önderliğinde yine Fenerbahçe'ye de zorluk çıkaracaklardır. Fenerbahçe deplasmanlarda daha iyi, evet kazanabilir. İsteyenler 1.67 orandan Fenerbahçe galibiyetini deneyebilirler. Ona lafım yok, hemfikirim ama Konyaspor'da burada yenilse bile gol bulacaktır. Fenerbahçe defansı hatalar yapabiliyor. Gördüğünüz Antalyaspor'a verdiği pozisyonları burada yenmek için oynayacakları için yine pozisyonlar verebilirler. Konya'da bunlardan birini değerlendirebilir diye düşündüğüm için karşılıklı gol var da yine aynı orandan 1.67 orandan değerlendirilebilir. Benim düşüncem bu şekilde. Kafanıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Şimdi Chelsea-Everton mücadelesi. Chelsea'nin maçlarına değinirken yine son mücadelede Liverpool karşısında 3.5 altta kalacağını söylemiştik. İdealden yine 1.35 gibi güzel bir oran almıştık. 1-0'da kazandılar. Moralliler yine ilk 4 için mücadele etmeye devam ediyorlar. Everton zorlu rakip. Onlar da formda. Liverpool'u 2-0 yendikten sonra Southampton'ı ve West Bromwich'i yine birer 0 yendiler. Yine maçta çok fazla gol çıkabileceğini sanmıyorum ben. Chelsea kazansa da çok fazla gol olmaz. Everton sürprizi çıksa da 1-1'de kalabilir bu mücadele diye düşünüyorum. Chelsea'de Abraham şüpheli görünüyor ama oynayabilir belki. Şüpheliler genelde oynuyor listede şüpheli yazanlar.
Thiago Silva şüpheli. Everton'da defansta Coleman şüpheli. Onlarda da birkaç tane şüpheli var ama oynamayacak olan Yermina, sakatlığı kesin olan, oynamayacak olan, onu söyleyelim. Burada dediğim gibi skor çok fazla yükseklere çıkmayacaktır ama 3.5 alt isteyen değerlendirebilir. Bak 1.25'ten ideal oranı var, onu söyleyeyim. Onun dışında biraz daha oranı yükseltip ne yapabiliriz diye sorarsanız onun da 1.5 ilk yarı 1.5 altla 1.30 oran alırsınız. Dediğim gibi 1-0 1-1 ayarında bir maç bekliyorum. İlk yarıdan 2 gol gelmeyebilir. İsteyen ilk yarı 1.5 altı 1.30'dan alabilir ama maç geneli 3.5 alt daha sağlam görünüyor. 1.25 orandan herhangi bir ikili kuponunuzda oran yükseltmek için 3. olarak monte edebilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi bu son 3 maçımı da ideal olaraktan sanki daha güzel gibi göründü yani benim gözüme. Bu üçünü ayrı değerlendirebilirsiniz diye düşünüyorum. 6. maçımız Hamburg-Holstein Kiel mücadelesi. Şimdi Holstein Kiel takımı deplasmanlarda daha etkili olabilen bir takım. Takip edenler biliyorlardır. Yine zaman zaman değiniyoruz biz de. Onun dışında Hamburg takımı son zamanlarda formsuz gibi görünüyor ama onlar da kendi evinde yine bir başka etkili olan takım. Şu an zaten kendi evinde favori olan taraf. İki maçtır da kaybediyorlar ama hep kırmızı kartların da tabii 10 kişi falan kalıyorlar mücadelelerinde. Gerçi sonradan kırmızı görüyorlar ama bir agresiflik var herhalde takımda. Burada üst sıraları ilgilendiren bu mücadelede bir tane cezalısı var Hamburg'un ama iki takım da onun dışında tam kadroya yakın mücadele edecek gibi görünüyor. Holstein Kiel yine şampiyonluk için oynuyor ama Hamburg'un da üst sıralardan kopmaması için yine bir önceki maçlarında olduğu gibi Holstein Kiel bastırdıkça verdikleri boşlukları dediğim gibi deplasmanda hücum oynayan bir takım. Burada Hamburg'da gol atabilir. Ha mesela şeye bakmadım, şimdi aklıma geldi. Ev sahibi gol yemez. Hayır. Baktım 1.20 oranı var. Evet, çok düşük. O yüzden Hamburg'un da gol atmasıyla birlikte karşılıklı goller gelebilir diye düşünüyorum ben. 1.45 orandan değerlendirilebilir. Dediğim gibi bu maç ve bundan sonra söylediğim maçları üçlü olarak alabilirsiniz. Gent Ostende mücadelesi. Belçika'da yine Ostende'nin de son zamanlarda formu artmış durumda ve o zaman zaman onu da değerlendirdiğimiz maçlar oldu. Gollü maçları oynamaya devam ediyorlar. İleride etkililer ve Gent takımı da dengesiz bir takım. Zaman zaman düşüşler yaşıyor ama onlar da ileri uçta etkililer. Burada da sanki klasik karşılıklı gol var mücadelesi gibi Gent'in de goller bulacağını düşünüyorum. Ostende de bu gollere eşlik edebilir. Orta saha ve defansında iki cezalısı var Ostende'nin ama burada Gent takımının galip de gelse gol yiyeceğini düşünüyorum. 2.5 üst denenebilir evet ama hani her zaman diyorum ya 1.50 ise 2.5 üstün oranı ve karşılıklı gol varın oranı da yine aynı 1.50 ise ben iki takımın golleriyle üste gideceğini düşünüyorsam varı deniyorum ama siz istiyorsanız 2.5 üstü deneyebilirsiniz. Ben Ostende'nin de gol atacağını düşündüğüm için karşılıklı gol var. 1.50'den alınabilir. Inter Atalanta günün mücadelesi zevkli ve bol gollü geçmeye aday mücadelesi, böyle 2-1, 2-2, 3-2 ayarında geçebilecek bir mücadele. Anlatacak çok fazla bir şey de yok. Hateboer'un sakatlığı var Atalanta'da, ayrıntı olarak onu söyleyebiliriz. İki takım da formda, iki takım da bol gollü maçlar çıkarıyor. Parma'yı yine 2-1 yenmişti Inter. Güzel bir maç çıkarmıştı. Atalanta'da Crotone gibi zayıf rakibi karşısında yine 5-1 gibi güzel bir skor aldı. Yine Luis Muriel formunda devam ediyor. Burada karşılıklı goller çok muhtemel olacaktır. Yani bir tarafın 1-0 yenmesi ya da 3-0 atıyorum gol yemeden yenmesi bana sürpriz olur. Maç 2.5 üstte de gidecektir. Dediğim gibi 2-1, 2-2, 3-2 ayarında bir maç beklediğim için bol gollü karşılıklı gol var alınabilir. Yani Hamburg Holstein Kiel karşılıklı gol var. Gent Oostende karşılıklı gol var ve Inter Atalanta'nın karşılıklı gol varı sanki kombinlenebilir. Yine 3 civarı oran yapar diye düşünüyorum. Kafanıza yatıyorsa diğer maçlardan da ikili ikili yüksek oranlı alternatifler yapabilirsiniz. Pazartesi için benim düşüncelerim bu şekilde. Siz de yorumlara özellikle Fenerbahçe, Konya Fenerbahçe maçının skoruyla ilgili yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Skor tahminlerinizi, yorumlarınızı ve like'larınızı esirgemezseniz sevinirim. Herkese iyi haftalar, hayırlı işler diliyorum. Yaptığınız işlerde ve bol kazançlı bir gün olur inşallah. Bol şanslar efendim. Görüşmek üzere.